Merhabalar dostlar, yaklaşık 20 dakika önce Rockstar Games tarafından yeni bir duyuru geldi. Bu duyuruyu şu an Rockstar Games'in resmi Twitter ve resmi Instagram hesaplarından görebiliyoruz. Önce Instagram'daki fotoğrafa bakalım. Yeni fragmanın tarihi açıklandı sevgili dostlar. Nihayet 5 Aralık tarihinde ilk fragmanın geleceğini söyledi Rockstar Games ama hala GTA 6 ibaresi yok. En başından beri korkuyorum ben bir ters köşe yapacaklar diye. Yani bir Definitive Edition ya da bir remake, GTA 4 remake tarzı bir şey gelecek diye korkuyorum. İnşallah korkularım geçersiz olur. Aynı duyuru Twitter'da da var. Rockstar Games'in Twitter adresine girdiğimizde burada da yine Trailer 1 Tuesday December 5 diyor. Türkiye saatiyle ne oluyor size onu söyleyeyim. 9 AM ET dediğine göre ihtimal 17.00'da gelecek. Yani dediğim saatlerde pusuda kalın. Şimdi dediğim gibi hiç GTA 6 ibaresi falan yok. En azından tam tarihi verdiler. 4 gün sonra 5 Aralık'ta bu fragmanı resmen göreceğiz artık. İnşallah GTA 6'dır. Şöyle bir yorumlara bakalım abi. Yanıtlarda ne var? Millet neler yazmış. Tabi bayağı bir sevinenler var. Çeşit çeşit gifler atanlar var. Instagram'da da postun altında Rockstar We Trust, güveniyoruz Rockstar'a falan diyenler var. GTA 6 o 2033 yılında geliyor <laughs> falan diyen var. Ortalığı karıştıranlar var abi. Evet. Değişik değişik yorumlar var. Bir de bu hafta şöyle bir harita ortaya çıktı. Güya bu GTA 6'nın haritasıymış. Bu büyüklükte olacakmış. Bu kesinliği yok. Şuradaki Bermuda şeytan üçgeni bana saçma geldi. Biraz öyle bir şey koyacaklarını zannetmiyorum oyuna. Koyabilirler, belli olmaz. Rockstar bu ama bu harita bence fake. Böyle olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu haritada Vice City'yi görebiliyor muyuz? Ha, varmış bak burada Vice City. Buradan Vice City'ye bağlanıyor falan. Çok büyük, devasa bir harita. Bütün Amerika'yı bir araya getiren bir harita olacakmış güya ama bakalım yani elimizdeki şu an şey bu. Dedikodu bu ama ben bu haritanın olacağını zannetmiyorum. Şimdi ilk açıklamasını hatırlarsak tekrardan ona gelelim. Ne demişti bize Rockstar? Gelecek ay Rockstar Games'in 25. yılını kutluyoruz. Dünya çapındaki oyuncularımızın inanılmaz desteği sayesinde gerçekten mutlu olduğumuz oyunlar yaratma fırsatına sahip olduk falan filan. Burada bize demişti ki Aralık ayı başlarında bir sonraki GTA'nın ilk fragmanını yayınlayacağımızı size duyurmaktan büyük heyecan duyuyoruz. Bakın tekrardan söylüyorum. Rockstar Games hiçbir zaman GTA 6 demedi. Ve bir sonraki yeni GTA da demedi. Yeni GTA serisi de demedi. Sadece bir sonraki GTA'nın ilk fragmanını yayınlayacağız dedi. Yani bir remastered de olabilir, remake olabilir, Definitive Edition olabilir. Herhangi bir oyun mesela GTA 4'ün remastered versiyonu da olabilir. O yüzden olursa hayal kırıklığına uğramayın ama büyük ihtimal GTA 6'dır diye düşünüyorum. Aynı duyuruyu zaten Instagram üzerinden de yapmışlardı. GTA 6'nın zaten biz yapım aşamasında görüntüleri görmüştük. Bir tane kadın olduğunu biliyorduk.
Onun haricindeki görüntüleri paylaşamıyoruz telif var diye. İnşallah güzel günler bizi bekliyor. 5 Aralık büyük gün arkadaşlar. İnşallah fragmanı göreceğiz. Bu videomuza like atıp kanalımızı şu an görmüş olduğunuz gibi abone olup ve oradaki zil işaretine bastıktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. 5 Aralık'ta fragmanı kanalda sizlere ilk yayınlandığı an göstereceğim. Ben de sizlerle birlikte tepki vereceğim, yorumlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.